Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere discord nokta py cogs yani komutlar klasörünü nasıl kullanırsınız bunu göstereceğim sizlere. Ee, videoya başlamadan önce videoya beğenip eğer kanal hoşunuza gittiyse abone olursanız beni sevindirirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Ben burada masa üstünde boş bir klasör oluştur- oluşturuyorum. İçinde boş bir altyapı var şu şekilde. Bir tane de config dosyam var, içerisinde tokenim yazıyor. Ee, ilk başta şuradan bir cogs klasörü açmakla başlıyorum ben buraya. Adını cogs yapıyorum. Siz bunu komutlar falan da yapabilirsiniz isterseniz, çok önemli değil burası. Ee, ardından buraya ne komut yapmak istiyorum? Mesela ben merhaba komutu yapmak istiyorum. Merhaba nokta py yapıyorum adını. Enter'lıyorum. Ee, benim buraya klasörüm geldi. Bundan sonra tekrardan bot py klasörüme geçiyorum. Ee, burada şimdi yapmamız gereken bir e, load fonksiyonu yazmak. Bunu da nasıl yapacağız? Şöyle şuraya async diyorum. Load adında bir fonksiyon oluşturuyorum. Oluşturduğum bu fonksiyonda e, şu cogs klasörün içerisindeki e, dosyaları alacağız. Ardından bunları işleyeceğiz ki yani slash komut olarak kullanacağımız için slash komut olarak entegre edebilelim. E, burada şimdi yapmamız gereken şey bir döngü kurmak ve döngü içerisinde şuradaki cogs klasörü içerisindeki verileri çekmek, dosyaları çekmek. Cogs diyorum. Pardon, for ne yapalım? File name in diyelim. Şimdi burada os modülünü kullanacağız bir klasöre erişmek istediğimiz için. Os nokta listdir. Ardından parantez açıp tırnaklarımı koyup nokta slash diyorum. Şu cogs klasörüne geçebilmek için ardından cogs yazıyorum. Şöyle ikisi olmasın. Ardından burada aşağı inip e, dosyanın adının Python'la bittiğini kontrol edeceğiz. If file name dot ends with diyerek neyle bitiyorsa parantez açıp buraya yeniden tırnaklarımı açıp nokta py diyorum ki burada başka bir klasör varsa onları Python klasör olarak algılayıp işlemesin diye. Ardından bunu yaptıktan sonra aşağı iniyorum tekrardan. Bot nokta e, load extension, zaten tabladığınızda çıkacak burası. Parantez açıyorum. F koyuyorum değişken kullanmak için. Tırnaklarımı yeniden açıyorum. Cogs nokta şurada file name iki nokta eksi üç yapıyoruz. Dosyanın diğer şeylerini çekmesin diye. Bunu yaptıktan sonra da e, bu load fonksiyonunu e, onReady fonksiyonunu da çağırmamız lazım. Evet deyip load diyorum. Şimdi burada bana setup dosyası bulunamadığı tarzında bir hata vermesi lazım. Bakın şurası hata verdi. Never waited diyormuş, pardon. Şurada hemen evet diyelim.
Bakın, gördüğünüz gibi e, setup fonksiyonu bulunamadı hatası veriyor bize. E, şimdi ben burada cogs kısmındaki komutun içerisine gidiyorum. Burada ilk başta zaten klasik her şeydeki olduğu gibi e, Discord kısmını import etmemiz lazım. Import Discord diyorum ben buradan. Ardından from discord nokta x'den import commands diyorum. Ben burada size örneği slash komutlarla göstereceğim. Şimdi slash komut kısmını da import edeceğim. From discord import app commands deyip aşağıya geçiyorum. Şimdi burada yapmamız gereken şey e, bir class oluşturmak. Burada class'ın adını komut dosyanızda aynı yaparsanız sizin için daha iyi olur. Daha düzenli bir görüntü olur. Class merhaba diyorum. Ardından buraya commands nokta cog yazıyorum. Burada cog'un c'si büyük olacak. İki nokta üstü geç, iki nokta üstü koyup alta geçiyorum. Def şu klasik class tanımlamalarını yapıyoruz. Şöyle şuraya iki nokta koyalım. Ardından buraya virgül atıp e, bot tanımımızı yapıyoruz. Bunu da şöyle yapalım. Commands nokta bot olması lazımdı. Commands nokta bot. Aynen bu şekilde yaptıktan sonra da şimdi aşağı geçiyoruz. Ee, self nokta bot eşittir bot deyip şuradaki botun tanımlamasını yapıyoruz. Buradan sonra aşağıya geçip e, kendi normal slash komutumuzu oluşturmaya başlayacağız. Yine aynı class'ın içerisinde sadece şu şekilde def'in dışına çıkarak. At app commands dot command diyorum. Şurası S olmayacak, command olacak. Ardından buradan parantez açıp slash komutumun adını, işte açıklamasını yazmaya başlıyorum. Mesela merhaba olsun adı. Açıklaması e, size selam verir diyelim. Başka da bir şeye gerek yok gibi. Burada aşağıya geçip asenkron bir fonksiyon oluşturacağız. Komut yine fonksiyon adında merhaba olsun. Tırnaklarımı açıyorum. Ee, şey içerisinde kullandığımız için, class içerisinde kullandığımız için self'in gelmesi lazım buraya. İlk başta self'i, ardından interaction'ımızı e, tanımlayacağız buraya. Self virgül e, interaction diyorum. İki nokta üstüne koyup discord nokta interaction yazıyorum. Şurada i büyük i olacak. Buna dikkat edin. Hemen iki nokta üstüne koyup aşağı satıra geçiyorum. Ee, burada şimdi normal her zaman bildiğiniz gibi komutumda ne yapmak istediğimi söylüyorum. Ben basit bir örnek göstereceğim için await interaction dot response dot send message deyip burada başına f koyup merhaba interaction nokta user nokta mention deyip merhaba veren, yani merhaba diyen kişiyi etiketleyelim. Ee, bundan sonra buraya bir hookup, yani şey setup fonksiyonu kurmamız lazım. Hookup demişim. Ardından böyle buraya gelip async def setup yazıyorum buraya. Ardından bot commands nokta bot yapıyorum yine buraya. Ardından tire deyip none'a gönderiyoruz buradan. Aşağı satıra geçip evet bot nokta add cog var, bakın burada add cog deyip aa, şurada iki R ile olmuş. Şunu düzeltelim. Merhaba yazıp parantez açıp kapatıyorum. Şimdi ben buraya geldiğimde burada bakalım bir eksik var mı? Yok gibi duruyor. Şimdi başlatmayı deneyelim buradan. Aa, lowercase olarak başlamamız lazımmış biz. Büyük harfle başlamışız. Şunu da şey yapalım. Niye hala bunun setup fonksiyonu yok olarak gösteriyor? Şu şekilde mi yapacağız? Bakalım nerede hata yapmışız. Şunun içerisine bot parametresini göndermemişiz çünkü. Ah, bir daha deneyelim. Olmuş olması lazım. Nasıl ya? Hı, bakın komut sayısı geldi buraya tekrardan. Hemen deneme sunucuma gidiyorum. Slash burada gelmemiş. O zaman bir restartlıyorum Discord'umu tekrardan C T R L R yaparak. Evet, geldi bakalım komutum. Merhaba diyorum, enterlıyorum. Gördüğünüz gibi merhaba Leo Bey dedi. Ee, Cogs'lar bu kadardı. Umarım işinize yarayan bir anlatım olmuştur. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru olursa Discord'umuza katılarak buradan da sorularınızı belirtebilirsiniz. Foto Sohbet ya da Geliştirici Sohbet kanalından. Ee, kanala abone olsanız beni sevinirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle.